Turgut Özal, tabuları yıkan, Türkiye'nin kabuğunu kırmasını sağlayan, Türkiye'yi dünyaya açan büyük bir reformcu ve düşüncesi, icraatı ve tarzıyla Türk siyasetinde unutulmaz bir iz bırakan liderdi. Sadece bir cumhurbaşkanı değil, aynı zamanda ülkenin ekonomik ve sosyal dokusunu kökten değiştiren bir vizyonerdi. Malatya'da doğan Özal, parlak bir eğitim hayatının ardından Amerika'da ekonomi üzerine uzmanlaştı. Devlet Planlama Teşkilatı ve Dünya Bankası gibi önemli kurumlarda görev aldıktan sonra siyasete atılması uzun sürmedi. 12 Eylül darbesinden sonra kurulan hükümette ekonomiden sorumlu başbakan yardımcısı olarak görev aldı ve meşhur 24 Ocak kararlarını hayata geçirdi. Bu kararlar Türkiye ekonomisini dışa açan, serbest piyasa ekonomisine geçişi hızlandıran devrim niteliğinde adımlardı. 1983'te Anavatan Partisi'ni kurarak tek başına iktidara geldiğinde Türkiye için yepyeni bir dönem başladı. Özal, orta direk olarak adlandırdığı halk kesimini güçlendirmeyi hedefliyordu. İthalatı serbest bıraktı, döviz taşımayı suç olmaktan çıkardı ve özel televizyonların önünü açtı. O dönemde insanlar ilk defa renkli televizyonlarla, ithal ürünlerle ve daha önce hayal bile edemedikleri bir tüketim kültürüyle tanıştı. Yollar, köprüler, barajlar gibi büyük altyapı projeleriyle ülkenin çehresini değiştirdi. Fatih Sultan Mehmet Köprüsü onun döneminin en sembolik eserlerinden biridir. Özal sadece bir ekonomist değil, aynı zamanda cesur bir siyasetçiydi. Toplumun farklı kesimleriyle diyalog kurmaktan çekinmezdi. Başörtüsü yasağının gevşetilmesi, Kürt meselesine daha sivil bir yaklaşım getirme çabaları gibi adımları o dönem için oldukça radikaldi. 1989'da Türkiye'nin 8. Cumhurbaşkanı seçildi. Takım elbise altına spor ayakkabı giymesi, şortla halkın arasına karışması gibi samimi ve halktan biri gibi görünen tavırları onu diğer liderlerden ayırıyordu. Suikast girişimine bile maruz kaldı. Buna rağmen vizyonundan ve hedeflerinden asla vazgeçmedi. 1993'te ani vefatı tüm ülkeyi yasa boğdu. Allah rahmet eylesin. Bu değerli ismi daha fazla kişiye ulaştırmak için videoyu paylaşmanız dileğiyle Allah'a emanet olunuz.